Evet efendim, şimdi sıra geldi Başak Burcu arkadaşlarımıza. Önceden hemen ben niyetimi aldım, kağıtlarımı hazırladım. Gigabaytlar gitmesin diye hemen konuya giriyorum. Ve size niyet alarak sevgili Başak abonelerim ve e, kolektifteki bütün Başaklara gelsin diyerekten kağıdı kestim. Ana fikir aile saadeti, mutluluklar, kavuşmalar. Yani aile ortamınız çok güzel, evlilikle, mutlulukla ve de sonraki kartta onu destekleyen bir şey. Yani bir barışmadır, küslük var idiyse eşinizle, sevdiceğinizle ya da flörtünüzle, yani işte öyle bir barışma, bir e, güzellik, kupaları tokuşturuyorsunuz. Bakın yani bu böyle bir şey. Bu aynı zamanda bir ortaklık falan da e, ifade eder. Fakat sizin zaferler kazanacağınız çok şanslı bir dönem. Yani o kadar güzel bir savaşın içinden çıkmışsınız ki sevgili Başaklar. Yani öyle böyle değil. Zafer tacına bakar mısınız? Yani nasıl başarılı bir komutandır bu? Ya bir şeyi çok güzel idare etmişsiniz. Ya zamanı güzel kullandınız, ya bir yerin C E O'susunuz, bir, bir şeyin başındasınız. Bir yani güzel bir apolete bir yıldız daha takmış olabilirsiniz. Ne diyeyim yani? Bir başarı var. Müthiş bir başarı var. Bir insanları fethetmiş de olabilirsiniz. Birilerinin kalbini kazanmış olabilirsiniz. Yani bu sadece toprak kazanan bir komutan falan değil. Ee, kalp kazanan da aynı zamanda. Fetih, fetihnin bir sürü çeşidi var. Yani bunu artık siz kendi konumunuza göre şekillendirin. Tamam mı? Başaklar, çok güzel bir başarıya imza atmış olabilirsiniz. Göz doldurmuş olabilirsiniz. Çok hoş. Güzel fırsatlar, teklifler var size. Nedir bu? Ee, yani bayağı bereketli. Bakın değneğin üstünde filizlenmiş. Yani hani böyle e, çöl, çöldeki şeye kuma bastırsan bereket fışkıracak. Yani şu bereketli bir toprak değil. Sahra çölü gibi bir yer. Burada ne biter? Ot mu biter? Vallahi bitirirsiniz yani o derece. Tamam mı?
Güzel bir iş teklifi olabilir bu. Belki siz bunu beğenmiyor olabilirsiniz. Ortam müsait değil, zemin müsait değil. Yani bu nasıl bir iş falan deseniz de bir bakın derim. Tamam mı? Öyle çünkü. Sizin eliniz de bereketli. Bir kararsızlık var. İki seçenek birden çıkabilir karşınıza. Haziran'da iki seçeneğin arasında kalmak gibi bir durumunuz var. Ondan sonra bir teklif gelmiştir. Onu sağlama almışsınızdır. Arkada bir yerde duruyordur. Ona bir, bir düşüneceğim falan diye zaman istemiş olabilirsiniz. İyi de yapmışsınız. Hemen kestirip atmamışsınız. Onu biraz öyle orada bekletiyorsunuz. Öbürküne bir yönelip onu araştırmak, soruşturmak. Bu aynı zamanda internette bir şeyler yapmayı da çağrıştırıyor. Çünkü nereden o internet deyişim, şu elinde bir küre var bakın. Bu işte diğer ülkelere açılmak, internette bir şeyler yapmak gibi falan sanki diye düşündüm ben. Ondan sonra öbüründe öyle bir şey yok. Ama önünüze gelen teklif biraz internetle, yurt dışıyla falan bağlantılı gibi olabilir. Bu ikisi arasında ikili kağıtlar hep böyle bir şey, kararsızlık, bocalamayı gerektirir. Fakat karşınızda da aklı başında çok kafa çalıştıran bir tip var. Bir kadın olabilir bu. Ondan sonra sizin para eviniz terazi yahut da sizin üstünüzde ikizler, kariyer evinizdeki birisi bu işlerin hiçbirine sıcak bakmıyor. Bu bir kadın da olabilir, erkek de olabilir. Bu kağıtların sonunda ve sırtı dönük olarak çıktı bu. Anlatabildim mi? Öyle. Siz de ona sırtınızı dönmüş vaziyettesiniz. Tamam mı? Böyle bir şey var. Evde mutluluk var. Evlilik olabilir. Bir güzel yola bir çıkış var yani o, o anlamda evle ilgili. Bir başarı öyküsü var. Güzel bir teklif var. Sonra ikinci bir teklif daha geliyor. Şöyle ki tam bu zemin nasıl bir zemin falan filan hani diyorsanız şundan dolayı kıraç bir yerde bu nasıl filizlensin? Hani bu teklif tamam da zemin uygun değil derken ikinci bir şey daha geliyor.
Bir de bunların hepsine arkasını dönmüş bir kadın, bütün bu kağıtların, o evlilik düşüncesi, şu bu, kariyerinizdeki birisi olur ya da paranızı idare eden birisi olur. Bunların hiçbirine bakmıyor. Şekercikler. Artık nedir ne değildir buna siz kendiniz karar vereceksiniz. Her şey sizin hayrınıza göre olsun. Tamam mı? Sağlam olsun, iyi olsun, akarak gelsin. Yani böyle coşarak gelsin, kolaycacık gelsin. Tamam mı? Sizin hayrınıza olacak şekilde gelsin. Sağlık, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. İyi bir Haziran geçirmenizi canı yürekten isterim yani. Hoşça kalın.